Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FC 25'teyiz ve Galatasaray Beşiktaş kapışması yapacağız. Arkadaşlar oyun daha taze, sıcacık. Taze çıktı abim, taze, güzel bir oyun. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz kadroyla oynayacağım. Galatasaray'da tamamıyla güce dayalı bir kadro kurdum. O yüzden futbol bilen arkadaşlar ya bu ne falan filan yazmasınlar. Beşiktaş'ı zaten dokunamadığım için. Ha, belki dokunabiliyorumdur ama dokunmaya gerek yok. Şimdi başlayalım en iyisi. Hızlı bir şekilde başlayalım. Zorluk geçenki oyunla aynı olacak. Yani yapay zeka ben ne kadar iyi oynarsam karşı taraf o kadar iyi oynatacak. Ben ne kadar zor oynarsam o kadar zor. Kolay oynarsam kolay.
Game that really should have pulses racing.
Hadi bakalım.
Every reason to believe this will be enthralling.
Şu mouse imlecini bir kaybetmem lazım. Güzel.
I'm Derek Ray, and ready with his graphics alongside me is Stuart Robson, my commentary partner.
Bak mouse imleciyle oynarken gol atarsanız harbi diyorum sizin takım olarak şerefiniz, onurunuz, haysiyetiniz.
And we've got potentially exciting league action coming up.
Ne diyorsun oğlum?
Opportunity it is.
Hadi. Ah be.
An early
Güzel çünkü zaten şu anda oyun beni de tanıdığı için hızlı bir şekilde bir gol yedik. Yani galiba o 5-0'ın intikamı bu şekilde alınmayacak gibi gözüküyor arkadaşlar.
So underway again here. 1-0 the score. Ziyech.
Oyun hani fizik olarak böyle çok fark yokmuş gibi ama biraz daha oynayınca belli olur o. Biraz hızlılık var. Oyun hızlı biraz. Onu söylemem lazım. Geçenki oyuna göre
Great effort to keep that one in play.
biraz hızlı. Ama
Rafa. Making sure nothing untoward happened.
yerimi yadırgadım.
Well, pressing really high.
Abi bıraksana ya. Terbiyesiz adam ya. Biz orada atak yapıyoruz. Sen oy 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 tehlikeli pozisyonlar.
They need to get tight here. To find a teammate.
İşte ama savunmamız.
Fantastic work to thwart the danger.
Tekrardan bak zorluğu kendisi oynuyor görmüş olduğunuz gibi. Şöyle aradan güzel bir pas gönderirsem Osimhen baba devam eder mi?
Ball.
Etti baba. Baba etti. Baba etti. Baba Allah belanı vermesin Osimhen baba.
The defending.
Osimhen baba. Ya oğlum ya.
Well, that takes the wind out of his sails.
Ara pas deyince o kadar da ara pas demedik yani.
Ziyech.
Güzel.
Dries Mertens.
Şöyle kaldırırsan Osimhen baba çakamaz.
Save, still a chance.
Dur. La.
Just the challenge that was required.
Topu kontrol edemedik. Etseydim goldü ya. Oğlum bıraksana topu ya. Mal mal hareketler yapıyorsun. Sinirimi bozuyorsun ya.
And teammates around him.
Beşiktaş 5 tane atmış olabilir ama daha Galatasaray'ı nasıl ya?
Incisive.
Ya çok ağır Osimhen. Osimhen'i bayağı ağır yapmışlar oyunda.
Very alertly winning back possession.
Tank gibi hareket ediyor şu an.
Icardi'nin o çevikliğini hissetmedim henüz. Olmadı ikinci yarı Icardi'yi sokacağım. Şu anda 1-0 gerideyiz çünkü.
Gedson Fernandes. It's Rashica on the ball. Well, this looks really productive. What can they do from this position?
Tamam güzel. Savunmamız iyi en azından.
But a good piece of defending to bring it to an end.
Öyle şey yapabiliriz.
And it's a quality pass.
Osimhen yine araya kaçtı. Osimhen, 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 Osimhen.
Big chance. On the ball.
O köşeye vurmanı istemedim ki ben. O köşeye vurmanı istemedim ki. Neden o köşeye vuruyorsun ki? Sebebi neydi ki?
Sebebi neydi ki?
Ah be.
Lost it.
Sol altta bir şey yazıyor ama okuyamam şu anda. Muhtemelen taktik maktik cart curt bir şeyler.
Rashica. Oh, great play, but stout defending when it mattered.
O ses Türkçe. Bu oyunda Türkçe spiker var mı? Bu oyunda Türkçe spiker yok ki.
Nice weight on the pass.
Yok değil mi? Yok. Olsa bilirdik ya. Lan top bende sandım hala.
Tremendously strong in the tackle.
Stat'tan dolayı Türkçe ses. Anons sesiydi zaten o. Anons sesleri Türkçe.
They're trying to get right into his space.
Tamam onda bir şey yok ya. Lan anons seslerini Türkçe yapıyorsunuz. Spiker yapmıyorsunuz be.
Easy meat for the goalkeeper.
İyi savunma yapıyorlar. İyi savunma yapıyor Beşiktaş. Bu sene bir tık zor bir takım ama
Mertens.
fark eder mi? Fark eder mi? Fark eder mi? Mertens baba diyor ki fark eder mi be? Fark eder mi be? Mertens! Dry Mertens 10 numara. Bakayım anons edecek mi?
So back underway following the equaliser.
Etti.
Rashica.
Etti etti. Galatasaray'ımızın golü gibisine. Galatasaray'ımızın değil de Galatasaray'ın dedi ama. Stat çünkü stat kimin stadı ama işte.
Svensson.
O ne? Heh. Şöyle aşağıya bir oynadığımız zaman. Şöyle buraya. Şöyle üst kanada bıraktığımız zaman.
In with a chance.
Osimhen baba! Osimhen baba gol! Gol Osimhen gol! Osimhen geri dönen topu affetmiyor. Savunmanın hatasını Osimhen affetmiyor. Osimhen baba. Osimhen baba diyor ki gelin ulan diyor Osimhen baba. Osimhen baba adeta şov yapıyor sayın izleyicilerimiz.
So the ball is rolling again. 2-1 the scoreline.
Zorluk dünya klası falan filan oldu yine. Allah'ım.
Masuaku.
Zorluğu oyun her arttırdığında başımız belaya giriyor.
See your players waiting in the middle. Not the best of passes, was it?
Dışarı, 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 dışarı.
It'll be a throw.
Şöyle pası gönderdiğimde, şöyle hemen geri pas gönderdiğimde çok güzel geçtik.
Victor Osimhen.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Well, they know they need to stop him.
Hop. Hop, Osimhen'in önüne kaldı. Osimhen niye pas attım ya?
Really good build-up, but no end product.
Çarpıdaydı elim, o yüzden pasa gitti ya. Ben topun bende kalacağını tekrar düşünmemiştim ya.
Rafa. Well, getting the ball forward.
Git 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 git.
What a magnificent pass.
Yapay zekanın kanatlardan yaklaştığı pozisyonlar hep tehlikeli oluyor arkadaşlar.
A very timely interception.
Geçtim.
Well, terrific skill.
Şuraya gönderir misin pası? Hadi be.
Pass in behind the defence.
Hadi be. Mert Günok.
Quick thinking from the keeper.
O kadar da iyi kaleci olma be adam. Ne oluyor yine? Heh. Offside falan. Offside. Yo, ha şey, o saniye mevzusu var ya, kaleci ona takıldı. Tabii elinde biraz daha tutarsa o topu sıkıntı olacaktı.
Dries Mertens. And on to Osimhen.
Yok. Kötü bir denemeydi arkadaşlar. Savunma için kötü bir denemeydi. Şöyle hızlıca.
Immobile now.
Çok güzel. Çok güzel.
Perfect tackle.
Şöyle. Hadi lan. Ah be. Güzel savunma geliyordu da az da.
Might be able to get in behind the defence. Feeding it through. Well, deemed to be offside by minuscule margins.
Aa, offside değil mi? O kadar nasıl arkasında kaldı dedim bir an, biliyor musunuz mu?
Well, it's very close to being the perfectly timed run, but whether it's an inch or a yard, he's still offside.
Offside de o an düşünmedim hiç.
Possession changing hands.
Ah be. Çalım atamadık ya. Gel oğlum gel. Gel gel.
Chance to cross. Rafa.
Hiç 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 uğraşma hiç.
It was a menacing attack, but tidying up.
Şunu da al, biz devam edelim abi. Ne oldu? Ha, ilk yarı bitti.
And there it is, the half-time whistle.
Güzel. İlk yarı öndeyiz. Değişiklik yapmıyorum.
Well, as they get the ball running again, interesting to see how this second half turns out.
Hazır oyuna bu kadroyla alışmışken bu kadroyla hop, Osimhen'in o çalımı gördünüz mü? Ama devamını getiremedik ya. Devamını getirsek güzel olurdu da.
Rafa.
Tamam, güzel.
And a strong tackle. Ziyech. Osimhen.
O güzel korner.
I must complain about playing one and maybe an opportunity to increase their advantage.
O da olur. O da işimize gelir. Şöyle korneri çok da şey açmak istemiyorum. Şöyle bir deneyeyim. Abi nasıl o kadar içeride kaldı ya?
The area, but the keeper's done really to hold on to that.
Biraz daha demek ki açığa vermek lazım onu. Hadi. Lan oğlum. Ya oğlum.
And Galatasaray come away with it.
Şöyle bir uzun oynayabilir miyiz? Tamam, geri oyna şuradan. Yok ya. İstediğim yere kaçmıyorsun ki. Kaçmıyorsun istediğim yere. İstediğim yere kaçsan.
Svensson. Musrati. Immobile now.
Ya hadi.
And quick thinking defensively.
Çok güzel. Çok güzel omuz mücadelesi. Şöyle ve Muslera'ya dönelim.
Davinson Sanchez.
Tamam güzel. Şöyle indirelim. Tamam.
Dries Mertens.
Güzel güzel güzel.
Kaan Ayhan.
Kaçsana babacığım ya. Kaç.
Ziyech. Well, showing really good width here. Gabriel Sara. Well, that's how to keep the opposition at bay.
Oh be, şu Osimhen'i keşke tank gibi yapmasaydınız. Bir de adam gibi hiçbir şut çekemedim adamlar.
Well, plenty of pressure.
Deneyemiyorum ya. Şöyle yapacağım.
Time for a change then.
60 dakika 60-65 gibi Icardi'yi sokacağım oyuna.
This man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Stuart.
Yapma. Gol yersek ya da Icardi'yi de sokabilirim her türlü. Icardi girecek oyuna.
Between the
Chances on. Can they
İşte bu, işte bu. İşte bu. İşte bu.
Joao Mario. And defending as a unit.
Hiçbir şey yok. Devam ediyoruz.
Well, they're creating chances. They now just need to take one of them. Mind you, what a save that was.
Yes, they just have to make sure they stay defensively compact here.
Gel buraya. Ye bu çalımı.
And so 30 minutes left for play in this one.
Tamam ver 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 ver. Taçı ver.
Good tackle. It'll be a throw.
Şunu aşağıya oyna.
Torreira.
Tekrar aşağı oyna.
Ziyech. And defensive play to be applauded.
Yapma ya. O zaman bir değişiklik vakti gelsin arkadaşlar bizden. Icardi oyuna giriyor. Osimhen. Osimhen çıkıyor. Icardi. Osimhen çıktı. Icardi girdi. Sayın seyirciler. Icardi
Defensive intervention there.
özlediği sahaya geri dönüyor derken God damn it man diyoruz. Değişiklik olması için topun dışarıya çıkması lazım.
Joao Mario.
Ne yaptım ben ya?
Space on the flank. This could square the game.
Gol mü? Ha değil. Bizim ne oluyor? Tamam.
Heroism flashed in front of his eyes.
Icardi girdi oyuna.
Couldn't take the chance.
Well, I think that's a poor miss. They really should be level now. Will they come to regret?
And room now out on the wing.
Icardi al hadi. Ah be.
It did look on for them, but not to be.
Bekle Icardi, sana top gelecek ve atacaksın aslanım benim. Aslanım benim. Haydi be. Ah be. Ulan.
Rashica.
Çok güzel. Çok çok güzel. Çok güzel.
And moving the ball forward with genuine purpose here. Just stray.
Offside nasıl offside ya?
Offside.
Ya arkadaşlar gerçekten gerçek bir derbi heyecanı yaşıyorum maç oynarken. Siz de maç hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve kanala artık abone olun, videoyu beğenin ya.
Joao Mario. Immobile now.
Beğen. Beğen şu videoyu.
Just the challenge that was required.
Abone ol. Utanmaz adam gelip videoyu izleyip gidiyorsun ya. Veya utanmaz kadın. Tamam.
Well, the play just breaking down a bit here.
Çok güzel. Şundan aşağıya. Hop. Aynen. Bu olaylar hoşuma gitmemeye başladı artık benim. Müdahale etmem lazım.
Rafa.
Rafa Silva. Ama bizim oyuncumuz da yani boru değil. Boru değil derken hadi bir atak başlar mıyız?
And the counter-attack is on. Options available.
Oha! İstemediğim bir yer ama olsun.
And he favours the inside route.
Oha!
But timely defending when it mattered.
Faul yok. Adamı öldürseydin kanka daha şeydi ya. Daha az acı çekerdi.
Well, inside the final 15 minutes.
<laughs>
Really good attacking play.
Geçti. Oh!
For grabs off the keeper.
Lan!
They'll be breathing a sigh of relief. Ball one.
Well, that save could be the turning point here because they've been second best all over the pitch up to now.
Oğlum neredesiniz? Koşsana var Abdülkerim.
Winning possession now and looking to create something of their own.
Oh aferin Abdülkerim ya.
They are a goal down, but there is a chance to create something from this corner.
Senden beklediğimiz performans bu. Galatasaray'ımız istiyor, gol istiyor ya. Aa, pas attın ha.
Took it short.
Daha güzel oldu. Benim için daha güzel oldu. Onu atmadım. Onu atmadım ya.
Now they have possession in a good area of the pitch.
Gerçekten pas hatalarını ne çok yapıyor bu oyunda ya.
Teammate and support. Galatasaray doing well to regain possession.
Ben sana attırır mıyım onu ya? Ben sana... Of.
And Galatasaray unable to hang on to the ball.
Abi. Güzel. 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 Çok güzel.
Well, with 5 minutes remaining and just one goal between them, still the prospect of late excitement in this match.
Çok güzel.
Icardi!
Ah be, Icardi'ye şut çektirmediler ya.
Threat, but not so in the end of defending.
Çektirmedi abi. Önünü çok kötü kapattı ya.
Ali Musrati.
Felix Uduokhai.
Son 4 dakika kaldı. Belki uzatma.
On the ball, Masuaku.
Hadi ya.
Chasing this game, desperate for a leveler.
Tamam. Oy.
Icardi.
Çok güzel. Çok güzel. Top bende kaldı. Çok iyi.
Icardi.
Ya abi dönmüyorsun ki ya.
Spot on with that tackle.
<laughs> Kıvrak oynama sıfır.
Not a huge chunk of added time. 1 minute. Superb block on the back of the ball from the flank.
Aa!
And there goes the final whistle.
Maç bitti mi?
And the home fans are going to be happy about this outcome.
Arkadaşlar maç bitti. 2-1 sonuçlandı. Bence güzeldi bizim için. Hani ilk maçtı. İlk hani oyuna da ısınamadım bile.
Well, Derek, it was a tight game. Both sides had their moments and chances, but overall, they just about showed a well-earned
Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı, kendinize bakın. Ayrıca bye bye.